<laughs> Daha çok ararsın beni. Çok ararsın. Açmayacağım.
Anne biz gidiyoruz.
Eve bir şey lazım mı?
Anne.
Efendim, ne oldu?
Anne iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Gayet iyiyim. Bir şeyim yok benim.
Gönül abla iyi misin? Sinirli gözüküyorsun.
Hayır, değilim, değilim.
Oo, gözler çakmak çakmak. Bu durum annemin sinir katsayısının arttığını gösteriyor.
Gönül abla babamla konuştun mu hiç bugün?
Konuşmadım. Konuşmadım.
Neden bağırıyorsun anne?
Bağırmıyorum.
Nasıl bağırmıyorsun? Az önce ufak çaplı bir deprem yarattın.
Çok konuştunuz artık. Hadi siz nereye gidiyorsunuz? Çıkın artık hadi.
Sözlü tarih ödevim var. Onun için bir araştırma yapacağız.
Hı.
Orçun da işi yokmuş, ben de geliyor.
Hı. İyi gelsin. Hadi tamam peki.
Gönül abla, babama bir sürpriz yapalım diyorum.
Ne sürprizi? Sürpriz falan yapamam ben. İşim gücüm var benim. Sürpriz falan yapamam.
Anne çok özledik Tuna abi. Bir daha gitmesin şehir dışına.
Özleme. Özleme.
Ne demek özleme ya?
Özleme. Özleme oğlum. Özleme.
Neden?
Öyle işte. Hadi siz de artık çıkın bakalım.
Kafasından çıkan dumanı gördün değil mi?
Babama sinirlendi herhalde.
Allah Tuna abi annemin gazabından korusun.
Al işte bak. Mesaj attı benim oğlum. Ya Sultanım çok ısrar etmiş. O da kıramamış. Kibar benim oğlum.
Kesin Sultan Hanım'ın paylaşımını gördü. Ondan böyle hemen mesaj attı. Niye? Çünkü foyası ortaya çıktı.
Kesin görmüştür. Çünkü ben beğen butonuna bastım. Yani kesin. Beğenmek adettendir.
Tabii. Öyle. Haklı. Çünkü baktı ki ortalık böyle karışmaya başladı. Foyası ortaya çıktı. Başka evlerde keyif yaptığını anladığımızı anladı. Ve suçu direkt kayınvalidesine attı. Havuç kafa bu. Her şey beklenir ondan.
Haluk'cum o başka evler dediğin yer nişanlısının ve kayınvalidesinin evi. Yani bir nevi havucun da evi. Tamam mı? Ya ayrıca yani kayınvalidesine karşı gelmemiş olması, onu kıramamış olması onun aldığı güzel aile terbiyesini gösterir ki ona bu terbiyeyi biz verdik.
Biz ona büyüklerine saygılı olmasını öğrettik. Bizi sallamamasını öğretmedik.
Ay ne çok konuştun Haluk ama ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Biz bu çocukları yetiştirirken bir yerde hata yaptık.
Nereden çıktı şimdi?
Şuradan çıktı. Biz havuç kafayı da duyguyu da yetiştirirken böyle en iyi şekilde yetiştirelim diye çabaladık durduk. Sen yüzlerce kitap okudun, psikologlara götürdün ama bir işe yaramadı. Böyle aman çocuklar duymasın diye yanlarında kavga etmedik ve bütün gençliğimiz böyle mutfak köşelerinde geçti.
Ee?
E'si aman çocuklar kitap okuma alışkanlığı edinsin diye ben burada televizyon izlemek yerine böyle kitap okudum.
Evet, tabii ki.
Neymiş efendim? Çocuklar benden görecekmiş de kitap okuma alışkanlığı edinecekmiş ana.
Ay ne var Haluk, bundan daha doğal bir şey olabilir mi? Yani tabii ki sen çocuklarına rol model olacaksın.
Çocuklarımızla oyun oynayacağız diye Kızılderili kılığına bile girdik be. Salonun ortasında dört döndük. Ay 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 ay.
Ay evet. Ama ne kadar eğlenmişlerdi bir hatırlasana. Kostüm de sana çok yakışmıştı ha.
Sevgili kızımız her şeyini bizimle paylaşsın, aman hiçbir şey gizlemesin dedik. İşte bir sevgili mi yaptı, hemen gelsin bizimle tanıştırsın dedik. Amerikan babası olduk. Sonra ne oldu? Evlendi, kocasının peşinden yurt dışına gitti. Yılda bir kere görürsen öp de başına koy.
Ne yapsın çocuk? Ne yapsın yani? Kocasının işi orada, ailesi orada. Ne yapsın? Bırakıp buraya mı gelsin yani?
Süper anne babayız ya, aman dersleri etkilenmesin, aman psikolojileri bozulmasın diye cep telefonu almadık. Sonra avuç kafa büyüdü, cep telefonu aldık. Maşallah bizi aradığı falan da yok.
Ya bütün bunları nereye bağlayacaksın çok merak ediyorum.
Şuraya bağlayacağım. Biz bir yerlerde yanlış yaptık. Diyorum ki Zeynep de aynı yanlışları yapmayalım. Mesela ona bir cep telefonu alalım. Kitap falan da okumayalım, okutmayalım da. Böyle rahat rahat yetiştirelim. Öyle derslere, kurslara falan da göndermeyelim. Ne istiyorsa yapsın ya. Bakalım belki daha iyi olacak. Yanında kavga edelim, mutfağa falan da gitmeyelim. Böyle yanında böyle direkt kavga edelim biz.
Hasbinallah.
Zeynep bundan sonra bambaşka bir Haluk görecek. Havuca ve Duygu'ya ne yaptıysam tam tersini yapacağım. Ve göreceksin bak onlardan daha başarılı, daha düzgün bir evlat olacak.
Sen ne dersen de ben Zeynep'e de aynı Emre'ye ve Duygu'ya olduğum gibi bir anne olacağım.
Ol da gör. Bak ikisi de bıraktı gitti seni. Zeynep de bıraksın gitsin de ondan sonra gör.
Allah Allah! Ne saçma konuşmalar bunlar. Kimsenin beni bırakıp gittiği yok. Evet çocuklarım uzakta olabilir ama hiç önemli değil. Ya bir kere onlar dünyanın neresinde olursa olsun mutlularsa, huzurlularsa, iyi birer insansa benim için hiçbir mahsuru yok. Ben mutluyum.
Ben değilim. Ben yanımda olsunlar istiyorum. Dizimin dibinde olsunlar istiyorum.
Allah Allah ya.
Öyle, öyle istiyorum.
Niye sen annenin babanın dizinin dibinde misin?
Evet.
Değilsin.
Bitti. Bitti. Bu iş bitmiştir.
Ne oluyor?
Kimse beni durdurmaya, sinirimi bastırmaya çalışmasın. Zaten evde çocuklar var diye hiç bağıramadım. İçim şişti. Bırakın beni. Çok sinirliyim.
Dominant teyze ne oldu?
Haluk'cum belli ki Tuna sinirlendirmiş.
Meltemciğim, lütfen bana Tuna deme. Lütfen rica ediyorum.
Amanin, Gönül Hanım ateş saçıyor. Herkes sığınaklara. Ben mutfağa gidiyorum.
Bir bardak su.
Gönülcüğüm, bir hava alalım mı canım?
İstemiyorum Meltem, istemiyorum.
Ne oldu? <clears throat> Ne oldu anlatmak ister misin canım?
Dominant teyze, ne olduğunu anlatacak mısın?
O senin arkadaşın olacak adam yüzünden. Ne olduysa oldu, evet.
Ne oldu? Ne geçti aranızda Tuna'yla?
Meltemciğim çok rica edeceğim. Lütfen bana o adamın ismini söyleme. İyice cinlerim tepeme çıkıyor çünkü.
Al canım bak su.
Tamam, içerim, içerim, içerim.
Ne geçti Zero ile aranızda? Zero diyebiliyoruz değil mi?
Haluk, zaten cinlerim tepemde. Rica ediyorum bak hıncımı senden çıkarırım ha.
Tuna demedim ama Zero dedim. Ne? Peki ne yaptı o yuvarlak gözlüklü, göbekli, senin kocan olan adam?
Gönülcüğüm, al bak papatya çayı seni sakinleştirir. Hadi.
Meltemciğim, beni sakinleştirecek bir çay henüz üretilmedi.
Ah, şifacı Meltem'in teorileri çöktü.
Haluk yardımcı olamıyorsun bari köstek olma.
Ne yapayım, anlatmıyor dominant teyze. Anlatsa bir faydamız olacak belki de.
Gönül Hanım'a yardım etmek istiyorsanız ismi lazım değil beyefendi için ıssız adaya bir uçak bileti al.
Ha, <laughs> niye biz alıyoruz efendim? Niye biz alıyoruz? Kendi biletini kendi alsın. Hiç onun için kılımı kıpırdatamam ben.
Tabii canım. Yani bak o Adana'dan gelsin, geldiği gibi ben onu böyle geri göndereceğim. Sen bana bırak ya, o işi hallettim ben.
Siz hiçbir şey yapmayın. Rica edeceğim. Siz benim arkadaşımsınız. Benim yanımda olacaksınız.
Aynen, senin yanındayız.
Evet.
Zero kim ya?
Evet.
Allah Allah. Da, ne oldu?
Haluk sen ne yaptığını zannediyorsun? Sen neredeyse kendi ellerini mahkemeye götüreceksin.
Ya bir bildiğimiz var ki konuşuyoruz. Bir tırıldanma ya.
Yenir yutulur bir şey yapmadı bana çocuklar. Yenir yutulur bir şey değil bu.
Da. Ne yaptı canım?
Uyuyorum dedikten sonra online oldu.
Skandal.
Online ne ya?
Emin misin?
Eminim Meltem. Sabah son görülme saatine bir baktım 3:47. Evet.
Ay haklı ama yani hiç affedilir bir şey değil yani bu.
Pardon, siz nece konuşuyorsunuz? Ben hiçbir şey anlamadım.
Haluk'cum ben senin anlayacağın dilden şöyle anlatayım.
Ha.
Dün akşam Gönül'le Tuna eşi telefonla konuşmuş.
Ha.
Sonra eşi yatıyorum demiş. Ama uyumamış.
Ha. Peki uyumadığını nereden anladın?
Ay anlamıyor musun sen de ya? 100 kere anlattık işte. Uyuyorum dedi, ondan sonra online oldu.
Ben vallahi gene bir şey anlamadım.
Hala anlamadım mı ya? Uyuyorum dedikten sonra çevrim içi olmuş. Mesajlarına girmiş, birileriyle mesajlaşmış işte. Daha ne olsun?
Aa, anlamadım. Sen bunu nasıl anlıyorsun?
Ay yok, Haluk Bey'in içine Müsteşar Kemal amca kaçtı kesin.
Nasıl anlıyorsun ya?
Ay çıldıracağım. Ay niye anlamıyorsun hala? Arkadaşın bana dedi ki ben uyuyorum, iyi geceler dedi.
Ha. Tamam.
Sonra sabah bir bakıyorum saat 3:47'de çevrim içi olmuş. Anladın mı şimdi?
Vallahi anlamadım ya. Nereden anlıyorsunuz siz?
Bak şimdi gel. Gel ben sana böyle şey bak göstereyim. Bak şimdi. Bu senin mesajın. Görüyor musun? Bak en son kaçta bakmışsın. Bak burada saati yazıyor. Gördün mü? Nasıl e? İşte Tuna da dün akşam, dün gece 3:47'de online olmuş. En son mesajlarına o saatte bakmış.
Ana, her şeyimiz görülüyor burada.
Evet ama istersen bunu kapatabilirsin.
Yani özetle şöyle söyleyeyim. Zero Bey akıl edememiş. Uyutmuş. Ondan sonra kendisi gezmeye gitmiş.
Yo. Çok doğru söyledi. Bir güzel beni uyutmuş. Oh! Keyfine bakmaya gitmiş sokaklara.
Biz bayağı izleniyoruz yani. Her şeyimiz belli oluyor.
Takipteyim seni.
Ben ne yapıyorum ya? Bak orada yazıyor işte. Belki adam söylediği saatte uyudu. Sonra mesaj geldi. Ana dedi, mesaj geldi dedi. Baktı. Sonra tekrar uyudu. Yani hemen yükselmene gerek yok.
Bir kere Tuna uyurken telefonunu sessize alır. Ayrıca gecenin bir yarısı 3:47'de kim Tuna'ya mesaj atar? Kim yani?
Belki acil bir durum Gönül.
Ya Meltemciğim acil bir durum olsa Tuna'yı tanımıyor musunuz? Panikle beni arar o.
Yani bence haklı. Kesin Zero Bey DM'den yürümüş birine.
Emine sen bir mutfağa gitsene.
Yani düşündükçe sinirleniyorum. Böyle içim kımıl kımıl yani.
Peki şöyle bir şey olamaz mı? Şimdi bu bizimki uyuyor. Böyle aa uyumuş. Sonra böyle ne bileyim işle ilgili böyle mesela uyanıyor. Şöyle bak şöyle anlatayım. Uyuyor. Böyle aa ben uyudum uyuyayım hadi diyor. Uyuyor. Ondan sonra aa diyor tuvalete gitmem lazım diyor. Gece kalkıyor. Ya da ne bileyim susadım diyor. Su içeyim diyor. Ha, susamış olabilir adam değil mi? Yani suya kalkmış.
Uzatma Haluk.
O arada diyor ki aa diyor dur bakayım hani belki mesaj gelmiştir diyor. Mesajlara bakmış olabilir. Yani o öyle bakmıştır gibi düşünüyorum.
Evet. Evet, öyle yani öyle bakınca da online oldu. Son görülme saati değişti.
Böyle hani yatmadan önce gene böyle bir bakayım dedim.
Ha.
Sonra uyudum.
Arkadaşlar ya, rica ediyorum yani. Polyannacılık yapmayın burada bana. Ne olduğu belli işte.
Ya seni sever ya, biliyorsun ya.
Gönülcüm, şimdi sen çok sinirlisin. Birazcık sakinleşsen aslında bizim baktığımız taraftan da görebilirsin olayları yani.
Ay, çocuklar yapmayın lütfen, lütfen.
Ah, benim aklıma çok romantik bir şey geldi.
Ne? Ne?
Hiç şaşırmadım.
Şimdi Tuna birkaç gündür Adana'da ya. Seni de çok seviyor tabii. Özlemiştir o. Öyle karısını görmeden şey yapmadan zor gelmiştir ona. Böyle sana iyi geceler deyip uyuduktan sonra böyle belki gecenin bir saatinde uyandı. Sonra seni ne kadar özlediğini hatırladı. Ve açıp böyle yazışmalarınızı okudu biraz hasret gidermek için. Ha?
Ama yok Meltemcim ya, Meltemcim. Pozitif tarafından bakmaya çalışıyorsun. Bu işin bir pozitif tarafı yok. Yok yani.
Hayatımda duyduğum en saçma şey. Meltem Hanım'a bakın hele. Gece uyanmış da Dominant teyzenin eski yazışmalarını okumuş. Ana ne alaka?
Haluk'cum senin zaten bunu anlamanı beklemem hata olur. Ya bizim seninle en ufak bir romantik yazışmamız olmadığı için sen tabii bunu anlayamazsın. Ama yani bazı çiftler zaman zaman böyle aralarında romantik, duygusal sözler yazışır. Onları da böyle açıp açıp okurlar. Sen tabii hayatında yapmadın böyle bir şey.
Ben size olanı biteni söyleyeyim. Şimdi bu iş gezisi için gitti ya Tuna Adana'ya. Oh dedi, rahatım. Gönülün de kulağına gitmez. İstediğimi yaparım burada dedi. Hatta belki de iş gezisi falan yok. Uydurdu. Nereden biliyoruz? Bilmiyoruz ki. Belki de uydurdu. Gitti orada istediğini yaptı.
Gönül, ya sen şu anda sinirlisin, o yüzden böyle konuşuyorsun.
Ne?
Saçmalama lütfen.
Meltemcim, gece yarısı online olan bir adamdan ne beklenir? Söyler misin bana? Hah.
Tuna Bey geldi, açayım mı?
Ya acaba açmasak mı yani, ben pek emin olamadım.
Hayır hayır aç, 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 aç.
Son kararınız mı?
Aç!
Ne haber Emine? Ne haber, nasılsınız hayatım? Nasılsın güzel karım?
Çok iyiyiz canım.
Yok yok, ben burada daha fazla durmak istemiyorum. Bırakın gideceğim ben ya.
Aa Gönül! Ya koskoca insanlarsınız, boyunuz kadar çocuklarınız var.
Ne?
Nedir bu yani? Medeni medeni oturun konuşun. Otur şuraya.
Ha, ne oluyor anlamadım ki. Ben böyle bir karşılama beklemiyordum Gönül. Kusura bakma yani.
Öyle mi? İnsanın başına hiç hayal etmeyeceği şeyler gelebilir Tuna.
Ne oluyor? Ya ne oluyor anlamıyorum. Ya biri Gönül'ü mü üzdü, bir şey mi oldu?
Hala biri diyor ya. Ah, delireceğim yani.
O birini uzaklarda aramayın Zero Bey.
Kim?
Sen.
Ben mi?
Evet. Ya dominant teyze, hazır konunun muhatabı da buraya gelmişken direkt ona soralım bence.
Bence de.
Ne duymayı bekliyorsunuz arkadaşlar? Pardon, ne duymayı bekliyorsunuz? Cesareti olan adam gelirdi, evet ben böyle bir şey yaptım derdi. Ama nerede o cesaret?
Ya biri bana ne olduğunu anlatabilir mi? Meltem rica ediyorum. Ya Haluk bana birisi ne olduğunu söyleyebilir mi ya?
Bir sakin, bir dakika, bir dakika. Gönül.
Ben muhatap olamayacağım lütfen.
Ne oluyor?
Şimdi şöyle, Tunacığım, sen dün akşam Gönül'e hani iyi geceler hadi uyuyalım dedikten sonra çevrim içi olup biriyle konuştun mu?
Hı. Evet.
Ay çocuklar pişkin pişkin evet diyor. Ay inanamıyorum yani.
Suçunuzu ne çabuk kabul ettiniz maşallah.
Kimle konuştun lan?
Canan da.
Ne?
Ama ne?
Ay hala Canan diyor, çıldıracağım Meltem yani. Aklımı oynatacağım ya.
Dominant teyze, dominant teyze bir otur, otur. Meltem sen de bir otur. Oturun bir sakin olun.
Canan da evet.
Otur. Otur. Canan kim lan?
Ya şırdancı Canan yok mu abi? Adana'dan meşhur. Hani güzel bir lokanta. Ya meşhurdur ya. Şırdancı Canan.
Şırdancı Canan mı?
Evet.
Gülme Haluk.
Yani az kalsın yuvam dağılıyordu, sen gülüyorsun Haluk.
Bence sen de kendi halinde gülmelisin dominant teyze.
Nasıl böyle bir şey düşünebildin Gönül? Yani hakikaten inanamıyorum yani sana. Ya gece ben seninle konuştuktan sonra uyudum. Ya dalmışım yani. Yorgundum zaten. Sonra karnımın gurultusuna uyandım. Bir an böyle şey oldum yani. Ondan sonra yani bu şey oldu yani.
<laughs> Oğlum bize de getirseydin keşke ya. Biz de yerdik lap lap.
Keşke getirseydim. Aklıma gelmedi yani. Ama bu odan bozuldu yani. Burada da var şırdancı. Bak öğrendim.
Ama oğlum fark etmez.
Oradan şey yaparım ben sana.
Oradakinin yerini tutmaz.
Doğru. Bak orası doğru.
Yani o ayrı. O ayrı.
Ya abi gece uyudum Gönül. Ya hakikaten böyle. Şimdi ne oldu biliyor musun aslında? Biz o gün şehir turu yaptık. Şimdi şehir turu yapınca tabii böyle bir sürü yere giriyorsun çıkıyorsun ya. Ben akşam yemeği de tam yiyemedim yani. Ama o şehir turunda biz o şırdancı şeye Canan'a uğradık biz. Yani oranın telefonunu falan aldım ama inanamazsınız yani. Böyle bir lezzet olamaz. Ya Meltem sen biliyorum sen şey yapmıyorsun ama hakikaten çok lezzetliydi. Yani gece bir uyandım böyle bir şey oldu tamam mı? Nasıl yani akşam yemeği yemeyince tabii insan şey oluyor. Baktım kartı da orada arayayım dedim açık mı acaba diye. Aradım. Aa açık dedi. Biz 24 saat açığız dedi. O da gitti ya o yani.
Görüyorsun değil mi? Günahını aldın. Neler düşündün kafanda öyle.
Yani evet, evet. Biraz şey oldum ben de ama insan bir haber verir Tuna. Gönül ben acıktım. Şırdan yemeye gidiyorum falan. Niye söylemiyorsun yani?
Adam her attığı adımın hesabını mı verecek?
İşte vermeyince böyle oluyor ama.
Çok geçti. Yani geç olduğu için şey yaptım ben. Yoksa ben zaten veririm sana Gönül biliyorsun. Ha, uyanma diye ben şey yapmadım o saatte.
Ya Zero Bey evet ya. İnsan böyle gece gece şırdan keyfi diye sosyal medyadan bir fotoğraf falan paylaşır yani.
Hiç aklıma gelmedi yani. Acıkmışım ya herhalde unut ben. Yoksa mutlaka yaparım yani biliyorsun.
Evet yani sen böyle her anı paylaşırsın. Nasıl böyle bir şey paylaşmadın hani orada görsek?
Bazen basireti bağlanıyor insanın yani. Başka bir şey diyemem yani. Nereden nereye geldik abi?
Biraz öyle oldu evet.
Ya ben şunu anlamadım. Mesela ben sokakta yürüyorum böyle. Karnım acıkmış böyle. Aa diyorum mesela şuradan bir şey yiyeyim. Onu sana haber mi vereceğim? İzin mi alacağım senden?
Haluk'cum aynı şey mi? İyi geceler deyip yatmış 3.47'de.
E ben de iyi geceler deyip yatabilirim. Karnım acıkır. Meltem benim karnım acıktı haberin olsun mu diyeceğim.
Şimdi mutfağa gidiyorsan demeyeceksin ama dışarı çıkıyorsan tabii ki haber vereceksin. Haluk, merak ederim ben öyle. Gece gece nereye gitti diye.
Evet.
Ay yanlış mı düşünüyorum yani?
Ama ben Adana'dayım. Yanında değilim ki. Yanında olsam ben zaten Gönül derim ki Gönül kalk bana.
Daha fena Tuna bak gördün ne oldu?
Gecenin üçünde mesela ben şırdan yemeye gidebilir miyim mi diye soracağım.
Ay gidebilir miyim demeyecek. Bir mesaj ben şuradan yemek diyorum karnım acıktı karıcığım diyecek.
Allah Allah, Allah Allah.
Ya çok özür dilerim Gönül.
Oğlum niye özür diliyorsun?
Özür diliyorum. Özür diliyorum. Yani çok gerçekten özür dilerim. Benim hiç aklıma gelmedi. Yani benim içime kötü niyet olabilir mi Gönül? Senin bunu düşünmen bile beni çok şey yaptı yani. Sen benim bir tanemsin. Sen benim her şeyimsin. Özür dilerim. Bak kusura bakma. Tamam bir tanem. Bir tanemsin.
Öğren biraz.
Neyi öğreneceğim?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.